Yapıyorsun?
Kayarak.
Kay bakalım. Nereye gidiyorsun? Orada mı kayacaksın? Kay annem.
Ben burada kayacağım.
Dikkat et bebeğim.
Bir, iki, bir, iki.
Gel bakalım. Sen diğer tarafa bin annem, ben buraya. Geç karşıya sen.
Ya.
<laughs> Seni göklerde koyacağım. Dur bekle. Bekle bineceğim. <laughs> Hazır mısın?
Hadi bırak.
<laughs> Korkuyor musun? <laughs> Ne oldu? Evet arkadaşlar, benim en güzel arkadaşım. İyilik meleğim benim. Ne oldu? Ya ne ya? Kal öyle. Niye ağlıyorsun? İn.
Nasıl ki? Sen bin.
Haydi sen beni öyle kaldıramazsın. Hadi gel. Hayır öyle değil. Merdivenden. Koş. Çocuk olacaksın bu hayatta. Gel bakalım. Neredesin? Buradan neden kaymadın? Gel, seni bekliyorum.
Arkadaşlar.
Hadi gel anneciğim. Gel Asel, gel. Ben seni sallayayım mı Asel?
Evet.
Hadi gel bin. Hazır mısın?
Hazırım. Ay şuradan salla.
Arkadan mı? Gel bakalım. Göklerde kartal gibi uçuyorsun öyle mi?
Evet. Hadi. Oo.
Çok güzel böyle hava geliyor.
Hop. Ayağını öyle yapma, acır. Ah, bana vurdun. Seni var ya, seni var ya. <laughs> Seni var ya, seni yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Seni yakalayacağım. Elime vurdum ve elim acıdı.
Hadi salla ya.
Ama elime vuruyorsun. Elime vurma, sallayayım. Hoppa. Korkma annem.
Göklerde kartal gibi uçuyorum.
Göklerde kartal gibi mi uçuyorsun? Sen Beşiktaşlı mısın?
Bir Beşiktaşlıyım, bir de Galatasaray'ım, bir de Fenerbahçe'yim.
Üç takımı birden nasıl tutuyorsun? İkizler Burcu musun sen yoksa?
Evet.
Evetmiş. Sen hangi takımı tutuyorsun sadece? Hangi takımı seviyorsun?
Fenerbahçe, bir de Galatasaray, bir de Ermeni.
He. Eymen takımı olduğu için seviyormuş Galatasaray'la Beşiktaş'ı. İki tane Eymen var değil mi? Biri kız kardeşin Eymen'i, biri Ilgın'ın Eymen'i.
Anne ya bu. Ya anne ya.
Ne oldu?
Durdu.
Yoruldun. Tamam hadi gel. Onları sen salla.
Dur dur. Durdu durdu bu.
Durdun. Sallayayım o zaman.
Hadi bak bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın anneciğim?
Durdurayım.
Durdur bakalım.
Arkadaşlar ben gerçekten bunu.
Kayacak mısın? Ne yapacaksın anlamadım tam olarak. Çok merak ettim. He, boş sallayacaksın onları. Dikkat et sana çarpmasınlar. Tamam bunu ben sallayayım, sen yeşil olanı salla.
Durun durun, ben bunu sallayacağım, size yapacağım. Dur. Salladım ya. Bak döndürüyorum.
Bu muydu yapacağın şey? Dikkat et sana çarpmasın ama, tamam mı?
İş yapmıyor.
Tamam bekle, ben de yeşil yapayım o zaman. Bekle beni. Siz de böyle şeyler yapıyor musunuz parkta?
Ben senden önce yaptım.
Tamam beni bekle ama.
Oo,
Bekle.
ben tam
Tamam. 1, 2, 3 deyince kenara çıkacağız, tamam mı Asel? 1, 2, 3.
Bekle, sana çarpar. Hayır, öyle yapma.
Aa, seninki durdu, seninki durdu.
Hayır, seninki durdu. Benimki dönüyor. Gördün mü sen elini vurduğun için?
Ben şimdi çok yapacağım.
Şimdi ne yapıyorsun ya? Kendini yoruyorsun hep. Sürekli yoruyorsun ya. Bırak.
Ben bu durana kadar ben salıncakta oynayacağım.
Hadi kay bakalım o zaman.
Duracağım.
Gel buradan gel ama. Gel. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar Asel böcekten çok korkuyor.
Ya! Bakalım bildim mi? Bu kadar sallanıyor.
Şimdi orada mı sallanacaksın? Sallanmamı ister misin?
Ben kendim sallanırım.
Sen kendi sallanırsın ki.
Bir, iki, üç. Ben yavaş sallanmayı seviyorum. Ulan.
Ne oldu, böcek mi var? Bir şey olmaz Asel, böcekten korkma.
Korkuyorum bebekler zaten.
Hadi hızlı sallan.
Ne?
Hızlı sallan.
Aa, böyle sallanalım. Onu susadım.
Susadın mı? Hadi suyunu alalım gel.
Evet.
Bu da bizim kalbimiz. Seni yerim yer.
Ay! Aa.
Gitti ve patladı. Gel yap bakalım. Çok olmuyor mu?
Olmuyor.
Dikkat et, suyu ayağına dökersin.
Aa, ama
İki tane oldu. Çok rüzgar var arkadaşlar. İnşallah videoya yansımaz bu çok rüzgar.
ben burada yapacağım.
Orada mı yapacaksın?
Evet. Allah!
Ayağına döküldü.
Ay! Uçuyor, uçuyor. Dur ben böyle yapayım.
Dikkat et, düşersin.
Allah! Abi bana ne? Dur arkadaşlar şurada yapayım. Çünkü havada
Çimenlikte yap. Hayır Asel, orada değil. Çimenlikte yap. Geç. Orada yap annem.
şu birazcık yapayım.
Ama öyle olmaz. Rüzgar... Ay dökme. Dön bana doğru.
Ay! Şimdi şeylerde oluyor.
Yüzüme girdi lan dur. Ay.
Çok rüzgar var ya, patlıyor Asel. Çıktı. İki tane mi oldu, üç tane mi?
Bir tane. Bu da iki tane. Oldu bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.